Anebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte getir para nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Getir uygulamasında sepetinize gidiyorsunuz. Ardından ödeme yönteminde getir parayı göreceksiniz. Bunu kullan dediğinizde rahatlıkla e, getir para hizmetinden faydalanabileceksiniz. Dediğimiz gibi getir para biliyorsunuz e, genel itibariyle e, bir tanesi bir liraya eşit olarak e, kullanıma sunuldu. E, burada sadece işte nerede geçiyorsa getirin hangi hizmetinden e, kullanmaktaysanız ona gidiyorsunuz. E, örnek veriyorum ki işte Getir Büyük'te ödeme aşamasında ya da işte Getir'in e, kendi hizmeti olan e, yemek servisi olabilir. Getir alışveriş, bunları açtığınızda ödeme aşamasında eğer uygunsa tabii ki getir parayı görebileceksiniz. Kullan dediğinizde bundan rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.